Ateşten korksaydım yağmur toplayıp, gönlüne süzerdim, yakıp gitmezdin. Kalbini çalsaydım oku saplayıp, ağaca çizerdim, bakıp gitmezdin. Sevdanın yerine dostluk ilanı, yapınca sır oldu gönlün yalanı. Görseydim sendeki sessiz yılanı, gönlümde ezerdim, sokup gitmezdin. Hoşgörün olsaydı alırdım ahdın, aşkla ağartırdım kararan bahtın. Kalbine girseydim dağılan tahtın, yeniden dizerdim, yıkıp gitmezdin. Dostlukla artırıp aşkın hızını, unutturdun bana göçmen kızını. Anlamış olsaydım gönül nazını, sevgimle çözerdim, bıkıp gitmezdin. Duyulmuş şey değil yoldan saptığın, cin olmadan gözle şeytan çarptığın. Yüzüne baksaydım aşkla yaptığın, hileyi sezerdim, çıkıp gitmezdin. Hileyi sezerdim, çıkıp gitmezdin, gitmezdin.